Merhaba, matematik öğrenmeye hoş geldiniz. Bu dersimizde beşinci sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Kazanım Kavrama Testi yirmi üç, Veri Toplama ve Değerlendirme bir konusunu anlatacağım. Birinci soru. Bir lokantada lokanta sahibi müşterilerin memnuniyetini ölçmek için bir anket hazırlamak istiyor. Aşağıdaki sorulardan hangisi bu anket için uygun bir soru değildir? Lokantamıza ne sıklıkla geliyorsunuz? Bu memnuniyet için bir soru değildir. Bu gelme sıklığıyla alakalı bir sorudur. Ancak e, bunu yine e, gelme sıklığına göre memnun olup olmadığını da belirlemiş oluruz. Yani sorulabilecek bir sorudur deriz. İkinci soru, lo-, şey, ikinci sorumuz, lokantamız temiz buluyor musunuz? E, temiz bulmak da bir nedir? Memnuniyet durumudur. O yüzden bunu da doğru kabul ederiz, sorabiliriz. Yemeklerimizi lezzetli buluyor musunuz? E, bunu da yine aynı şekilde, e, beğenip beğenmediklerinde teyit etmiş oluruz. Lokanta çalışanlarına verilen ücret yeterli mi? E, lokanta çalışanların ücretiyle e, lokanta memnuniyeti, e, kıyaslanacak bir durum değildir. Bu ayrı bir sorudur, e, diyebiliriz. Yani buradan da D şıkkı diyeceğiz. İkinci soru. Beşinci sınıf öğrencilerinin okul sonrası kalan zamanlarını nasıl değerlendirdikleri ile ilgili yapılan araştırmada aşağıdaki sorulardan hangisi kullanılması uygundur? Okula saat kaçta gidiyorsunuz? Okul sonrası nereye gidiyorsunuz? Ya burada okul sonrasından bahsediyor. Yani okula gittiği saat önemli mi? Hayır. Ama nereye gittiği, okuldan sonra nereye gittiği önemlidir. Yani burada uygun olan soru, uygun olan şey B şıkkı olur. Sabah kaçta uyanıyorsunuz? Bu da, e, okul sonrasında bir soru değildir. Kahvaltıda neler yersiniz? Bu da okul sonrasında, e, olacak bir soru değildir deriz. Üçüncü soru. Aşağıda bir okuldaki öğrenci temsilciliği seçim sonuçlarını gösteren sıklık tablosu verilmiştir. Öğrenci temsilliği seçimi, öğrenci temsilciliği seçim sonuçları, kişiler, oy sayıları bu şekilde verilmiş. Bu sıklık tablosuna ait sütun grafiği aşağıdakilerden hangisidir diyor. Burada Zehra'ya bakalım önce. otuz beşmiş Zehra. Zehra otuz beş mi burada? Burada otuz beştir, doğru. Burada Zehra otuz beştir, doğru. Burada Zehra otuz beş doğru. Ama burada Zehra otuz sekizdir. Yani burası ne oldu? Gitmiş oldu. Mustafa otuz dörtmüş. otuz dört mü burada? Evet. Burada da evet. Burada yanlıştır.
Hakan otuzmuş. Burada otuz doğru. Burada da otuz. Bu da doğru. Betül'e bakıyoruz. Son Betül otuz sekizmiş. Betül burada otuz sekiz doğru. Betül burada otuz yedi, bu yanlıştır. Yani geriye sadece bir A şıkkı kalıyor deriz. Yaz ayında Trabzon'a gelen turist sayısına ilişkin verilen veriler toplandığında en çok turistin Temmuz ayında, en az turizm, turistin ise Haziran ayında geldiği görülmüştür. Bu verilere uygun sıklık tablosu aşağıdakilerden hangisi olabilir? En çok, e, neymiş? Temmuz, en az da Haziran'mış. Zaten üç aylık verilmiş bize. Haziran'ın en az otuz beş, burada otuz dört var. En az değil. O yüzden bu gitti. Buraya bakıyorum, en az otuz yedi mi? Hayır, gitti. En az otuz üçtür. Burası olabilir. En az burada otuz beş değil otuz üçtür. Yani bu da gitti. Ee, otuz üç en az, otuz yedi de burada en fazladır. O yüzden D şıkkı diyoruz cevabımızı. Bir sınıftaki yirmi yedi öğrenciden onu matematik, beşi Türkçe, yedisi fen bilimleri, kalanlar da sosyal bilgiler dersinden kursa, kursa gitmekteymiş. E, yirmi yedi tane neymiş? E, öğrenci varmış. Geriye kalanı bulmamız lazım. on, on beş, yedi daha yirmi iki yapar. E, yirmi yediden yirmi ikiyi çıkartırsak geriye beş tane öğrenci kalır. Onlar da sosyale gitmekteymiş. Her bir öğrenci bu kursta yalnız birine gittiğine göre bu veri grubuna ait sütun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? E, matematiğe giden sayısı ondu. Burası doğru ama burası yanlış. Burası doğru. Burası da doğru. Burası da doğru. Türkçe beş. Türkçe beş doğru. Türkçe beş doğru. Türkçe beş doğru. Türkçe beş bu da doğru. Ama zaten B şıkkımız bizim gitmişti. Fen bilimleri yedi. Fen bilimleri burada beş gitti. Burada yedi ama bu şık da gitmişti zaten. Burası yedi. Burası da yedi. Sosyale geldik. Sosyale en son beş bulmuştuk. Burası beştir. Ama buraya altı vermiş. O yüzden burası yanlış. O yüzden bu da gitti. Yani C şıkkımız olur. Altıncı soru. Aşağıdaki grafikte bir kitap evinde iki bin on iki iki bin on beş yılları arasında satılan kitap sayıları verilmiştir. Yıllara göre satılan kitap sayısı. Satılan kitap sayıları verilmiş bu şekilde. Buna göre grafiğe uygun sıklık tablosu aşağıdakilerden hangisidir? elli bin demiş. iki bin on ikide elli binmiş. Bakıyorum doğru.
Burada da doğru. Burada da doğru. Yani burada kırk bin demiş. E, bu yanlıştır. iki bin on üçte altmış binmiş. O zaman iki bin on üçe karşılık altmış binli olanları bulalım. Bu ikisi. O zaman burada B şıkkı da elendi. iki bin on dörtte seksen binmiş. iki bin on dörtte seksen, seksen doğru. iki bin on beşte de kırk bin olduğunu görüyorum. O zaman nedir? D şıkkıdır. C şıkkını da elemiş olduk. Yedinci soru. Bu anketin hangi gruba uygulanması daha uygundur? Temizlik malzemeleri üreten bir firma yeni üreteceği, e, deterjan için anket uygulamak istiyor. Ev hanımları. Ev hanımlarına uygulaması uygundur. İnşaat mühendisinin temizlikte veya öğretmenin veya ilkokul öğrencinin temizlikte işi, e, vardır da, e, daha uygun olması için ev hanımlarını ilgilendiriyor bu konu. Sekizinci soru. Bir sınıftaki öğrencilerin bir yıl içinde okudukları kitap sayıları aşağıda verilmiştir. Buna göre bu sınıftaki öğrencilerin okudukları kitap sayılarına göre dağılımını gösteren sıklık tablosu aşağıdakilerden hangisidir? Sıklık tablosunu oluşturmamız lazım. Burada önce beş, beşten kaç kişi var diye bakalım. bir, iki, üç kişi. Hepsinde üç kişi zaten beş. altı, bir, iki, iki kişi. Bakıyorum burada sadece B şıkkının olduğunu görüyorum. Yani cevabımız büyük ihtimalle, bir de burada D şıkkında da varmış. B veya D olacak. Ama yine diğerlerini de teyit edelim. yediden bir, iki işaretleyelim. Sonra sayması kolay olsun. iki, üç ve dört. yediden dört burada doğru. Burada da doğru. sekizden bir, bir kişi sekizden. Bu doğru. Burası da doğru. dokuzdan bir, iki, üç. dokuzdan üç kişi. Bu doğru. Burası yanlış oluyor. Ee, o zaman cevabımız B şıkkı ama diğerlerini de kontrol edelim. ondan bir, iki, iki kişi. on birden bir, iki, üç, dört, beş kişi. Bunda beş kişi olduğunu görüyoruz. Yani B şıkkında cevabı bulmuş oluyoruz. O da dokuzuncu soru. Bir otomobil tamircisi pazartesi günü dört, salı günü beş, çarşamba günü üç otomobil tamir etmiştir. dört, beş ve üç. Burası doğru. beş, dört, üç.
Yanlış. Çünkü dört beş üç olması lazım. dört beş üç, dört beş iki, bu da yanlış. Yani B ile D şıkkı gitti. Perşembe günü tamir ettiği otomobil sayısı ise pazartesi günü tamir ettiği otomobil sayısının yarısı. Pazartesi dörttü. O zaman perşembe iki olacak. Burada iki doğru. Burada perşembe iki ama bu elemiştik zaten bu şıkkı. Burada perşembe iki, yani bu da olabilir. Ee, pazartesi ise tamir ettiği otomobil sayısının yarısı. Pazartesi gününün tamir ettiği otomobil sayısının yarısı. Cuma günü tamir ettiği otomobil sayısının iki katıdır. O zaman bu perşembe gününün yarısını alırsak, yani ikinin yarısı birdir. E, Cuma günü iki katı dediğine göre e, bir olması lazım Cuma günü. O da iki demiş. Bu gitti. O zaman bir burası olur. Bakın birin iki katı ikidir. Yani tam tersi işlem olarak düşünüyoruz. O da C şıkkında verilmiş oluyor. Evet, beğendiyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.